Hi, this is New Time on SilkWay T V channel
Merhaba, SilkWay kanalında New Time programına hoş geldiniz. Bu hafta Kazakistan ve Orta Asya'daki en önemli haberleri ve gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Günümüzde siyaset, ekonomi, kültürel yaşam ve uzmanların değerlendirmeleri var. Ben Nurbek Matşani.
and the world. I'm Nurbek Machani. Let's start with the official agenda. Kazakhstan may gain a new market for its uranium. Finland, one of the leading countries in the field of peaceful nuclear energy. This was one of the key topics of high-level talks between our countries, which became a central focus of the political week in Astana. Finland's President Alexander Stubb paid his first official visit to Kazakhstan since taking office. Yet, this is not his first time in our country. He previously visited Kazakhstan as foreign minister and even trained with some of the nation's top cyclists. So, what did the two leaders agree on? Yergali Ramazanula has the details.
Even if it may not seem so at first glance, Kazakhstan and Finland share much in common, particularly their forward-looking approach to technology and a mutual desire for progress and cooperation. In this regard, both nations have much to learn from each other. Finland brings expertise in green energy and education, while Kazakhstan offers vast natural resources, a growing economy and access to markets of Central Asia. Blending Finnish precision with Kazakh ambition, this partnership holds the promise of real and lasting results for both sides. From ceremony to substance, the presidents quickly moved to talks held in both narrow and expanded formats. Alexander Stubb brought a rather large delegation along with him. We could see a couple dozens of businessmen who were all interested in Kazakhstan's market. It is worth recalling that just over a month ago, President Kassym-Jomart Tokayev met with Alexander Stubb on the sidelines of the U N General Assembly in New York. At that time, the Kazakh leader expressed confidence that the Finnish president's upcoming visit would further unlock the potential for trade, investment and humanitarian cooperation between the two nations.
We have uh, excellent traditions of uh, mutual friendship and cooperation. We have no problems with that, but anyway, there are many untapped opportunities in our investments cooperation, in trade. Uh, in general, Finland is a very popular country in Kazakhstan, and my people loves Finland, your people, your traditions. There are so many tourists uh, who go to <laughs> Finland. So I think that uh, your visit is very much Timely, and uh, I believe that uh, I have no doubts uh, that uh, it's going to be very much successful.
We'll probably focus on two things. One is our bilateral relations and our business relations. I have a big business delegation with me from mm. Finland, over twenty major companies, and it was interesting to see down the roads when I came here some Finnish brands uh, on the buildings of Astana, like Isku or Honkarakenne, uh, which was really nice to see. And then, of course, secondly, um, we will be speaking about foreign policy and security matters, because Uh, I think we have lots of mutual interests and we're trying to find solutions to complicated situations.
The talks in Astana concluded with the signing of fifteen documents. Despite the geographical distance between our countries, there proved to be many points of convergence, from nuclear energy and water resources to digitalization and tourism.
Samruk-Kazyna group of companies will sign two documents. Uh, it will be our one hundred percent subsidiary Samruk-Kazyna D O. They will sign, sign a document, uh, cooperation agreement with EPSO Oy and with uh, Verstalia Oy. EPSO Oy is a Finnish company who is engaged and, uh, in um, water treatment uh, solutions, and therefore we will uh, consider using Finnish technology uh, to treat our wastewaters. And Verstalia Oy is uh, a company which is engaged in producing uh, gas uh, generators, and uh, we potentially uh, consider an opportunity to uh, work with them in terms of uh, increasing of our uh, gas power plant in um, Atyrau region.
Last year, Finland's direct investment in Kazakhstan rose by more than eighty percent, reaching nearly half a billion dollars. Impressive numbers were presented during the business forum. Finland has long been recognized as one of the world leaders in innovation and technological excellence. Nokia, for instance, remains one of its most iconic success stories. Today, around fifty Finnish companies operate successfully in Kazakhstan, including well-known brands such as Tikkurila, Metso and Peikko. The Nordic nation has also achieved notable success in harnessing nuclear energy for peaceful purposes, an area where the interests of our countries align. Kazakhstan views nuclear power as a strategic pillar of its long-term energy policy. According to forecasts, global demand for uranium is expected to rise by twenty-eight percent by twenty thirty and more than double by twenty forty.
Our country is the world's largest uranium producer, meeting around forty percent of global demand. We welcome the partnership between the Atomic Energy Agency of Kazakhstan and Finland's Radiation and Nuclear Safety Authority To deepen cooperation in the peaceful use of nuclear energy and to strengthen the exchange of expertise. In this regard, we stand ready to engage in joint efforts on nuclear waste management, drawing on Suomi's safe and sustainable nuclear solutions. At the same time, we are advancing coal-based energy solutions that are cleaner, more efficient, and environmentally responsible. Thus, we welcome Finnish expertise to join this promising cooperation.
The Finnish president continued his official visit to Kazakhstan with a deep conversation with Maksut Narikbayev University students. There, Alexander Stubb expressed support for the Kazakh leader's proposal to reform the United Nations Security Council, stressing that international organizations must evolve in step with the changing world. Responding to questions, he noted that without meaningful reform, global institutions risk becoming obsolete, a sentiment echoed earlier by Kassym-Jomart Tokayev during his address at the U N General Assembly. At that time, the Kazakh president emphasized that reform should begin with the Security Council to ensure greater representation for major nations in Asia, Africa, and Latin America, and to amplify the voices of responsible middle powers.
Agency means that you have power, or you have a word, or you have a vote. And I make three proposals. One is to double the size of the Security Council from five to ten. And as you mentioned, one from Latin America, two from Africa, and two from Asia. Uh, my second uh, proposal is to uh, remove the veto power of the permanent members of the U N Security Council, because that, in my mind, has incapacitated the work of the Security Council. And my third proposal is to withdraw the voting right of a country, uh, in the Security Council or elsewhere who is violating the U N Charter. So that would then create a new balance in the system.
To conclude the visit, Presidents Kassym-Jomart Tokayev and Alexander Stubb toured the National Museum of Kazakhstan. The leaders were presented with a rich collection of historical and cultural artifacts spanning from prehistoric times to the present day. They explored galleries dedicated to the ancient Turkic civilization, the art of technology of Great Steppe, and the traditional culture of Kazakh people, a fitting reminder of the deep heritage and enduring spirit that continue to shape modern Kazakhstan. This visit, rich in symbolism and substance, marked another step forward in strengthening the partnership between Kazakhstan and Finland, a relationship built on shared values, mutual respect, and a common vision for sustainable and innovative growth. Yergali Ramazanule, New Time.
In an exclusive interview with SilkWay T V channel, my colleague Ainur Imangali
İnovasyon ve yapay zeka alanındaki işbirliğinin genişletilmesinden değişen jeopolitik dengeleri ve Kazakistan ile Finlandiya gibi orta ölçekli ülkelerin küresel istikrara katkısına kadar birçok konu gündemdeydi. Finlandiya Cumhurbaşkanı Alexander Stubb ile yapılan bu özel röportajı SilkWay kanalı için muhabirimiz Aynur İmangali gerçekleştirdi. Cumhurbaşkanı Stubb, çok taraflı işbirliği, egemenlik ve hukukun üstünlüğü gibi iki ülkeyi birleştiren ortak değerleri vurguladı. Helsinki ile Astana arasındaki siyasi diyaloğun güçlendirilmesinin önemine de dikkat çekti.
conversation.
During your current visit to Astana, you also mentioned that um,
Ziyaretiniz sırasında güvenlik ve dış politika konularının Akorda'daki görüşmelerin ana başlıklarından biri olduğunu belirttiniz. Uluslararası süreçlerin aktif bir katılımcısı olarak Kazakistan'ın pozisyonu Finlandiya'nın pozisyonuna yakın mıdır?
is close to that of Finland.
I think foreign policy is based on three pillars.
Evet, ülkelerimizin pozisyonları gerçekten yakın. Bence dış politika her zaman üç temel üzerine kurulur. Değerler, çıkarlar ve güç. Değerler ve çıkarlar Kazakistan gibi orta ölçekli devletlerin sahip olduğu unsurlardır. Güç ise genellikle büyük oyuncuların Rusya, A B D veya Çin'in elindedir. Ana soru aradaki dengeyi nasıl kuracağımızdır. Benim için değerler özgürlük, demokrasi ve hukukun üstünlüğüdür. Çıkarlar ise bağımsızlık, egemenlik ve toprak bütünlüğüdür. Bence bu ilkeler Kazakistan ile bizi birleştiren temel unsurlardan biri. Her iki ülke ulusal önceliklerimizi ilerletiyoruz ve aynı zamanda ortak bir denge bulmaya çalışıyoruz. Bizi çok kutuplu bir dünyaya olan inanç birleştiriyor. Bu dünyada uluslararası kurumlar, kurallar ve normlar işler. Yani dünya güçlü zayıfa dayatır prensibine göre inşa edilmiyor ve işte bu bizi birleştiriyor.
Believe in a multilateral world where we have international institutions and norms and rules, and that's what binds us together.
Finlandiya Kazakistan arasındaki ortaklık ile Finlandiya ve Orta Asya ülkeler arasındaki ilişkiler konusunda vizyonunuz nedir?
Well, I'd like to expand it even a little bit further. So bilaterally, I think
Bu sorunuza daha kapsamlı bir cevap vermek isterim. Bence ikili ilişkiler başarılı şekilde gelişecek. Çünkü devletler arası ilişkiler hem resmi düzeyde hem de kişisel temaslarla inşa edilir. Cumhurbaşkanı Tokayev ile iyi bir ilişkim var ve önemli konuları açıkça görüşebiliyoruz. Geleceğe yönelik olarak neden Orta Asya Beşlisi ile Kuzey Avrupa Beşlisi arasında bir işbirliği düşünmeyelim? Coğrafi konularımız farklı, deneyimlerimiz farklı. Ancak bu tür bir etkileşim biçimi gelecekte faydalı olabilir. Her şeyin nasıl gelişeceğini yaşayıp göreceğiz.
locations, slightly different experiences, but certainly a form of cooperation that could be fruitful for the future. We'll see how it works out.
Yes.
The full
Röportaj izlemek için ekranda yer alan Q R kodunu tarayabilir veya resmi YouTube kanalımızdan erişebilirsiniz.
that you see on your screens right now.
Bu hafta başında Kazakistan, A B D'nin Güney Kore ve Orta Asya özel temsilcisi Sergio Gor ile Dışişleri Bakan Yardımcısı Christopher Landau'u ağırladı. Ziyaret Astana ile Washington arasındaki ticaret, teknoloji, enerji ve kritik madenler alanlarında artan işbirliğinin hız kazandığı bir dönemde gerçekleşti. Amerikalı heyet söz konusu alanlardaki öncelikleri ilerletmek ve Washington'da yapılacak üst düzey görüşmelere zemin hazırlamak amacıyla bir dizi toplantıya katıldı.
Talks in Washington.
U S Special
A B D'nin Güney Kore ve Orta Asya özel temsilcisi Büyükelçi Sergio Gor ile Dışişleri Bakan Yardımcısı Christopher Landau, Kasım-Jomart Tokayev ile verimli bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmede kritik madenler, teknoloji ve enerji alanlarında işbirliğinin genişletilmesi ele alındı. Önümüzdeki hafta Washington'da gerçekleşecek bu diyaloğun ve işbirliğinin devamını sabırsızlıkla bekliyoruz.
C.
The visit began in Almaty, where U S delegation met
A B D heyeti Almatı'da Amerikan şirketleri temsilcileri ve yerel iş insanları ile bir araya gelerek ekonomik işbirliğini güçlendirme yollarını görüştü. Ardından Kasım-Jomart Tokayev tarafından Akorda'da kabul edildi. Devlet Başkanı ülkemizin A B D Başkanı'nın izlediği dış ve iç politikaları desteklediğini vurguladı ve Donald Trump'ın küresel barış ve güvenliğin güçlendirilmesine yaptığı katkıları övdü. Sergio Gor ise A B D önderinin selamlarını ileterek Orta Asya'nın Washington'un dış politikasında kilit bir bölge olduğunu kaydetti. Gor, önümüzdeki Washington toplantısı bu ortak bağlılığı vurgulamakla kalmayıp aynı zamanda iki ülke arasındaki stratejik işbirliğinin geliştirilmesinde yeni bir dönem açacağını belirtti. Toplantı yaklaşan C beş plus A B D zirvesinin de zeminini oluşturdu.
U S A summit in Washington. President Kassym-Jomart Tokayev will visit Washington.
Kasım-Jomart Tokayev altı Kasım'da Washington'da gerçekleşecek olan Orta Asya A B D zirvesine katılacak. Bu üst düzey toplantı bölge ülkeleri ile A B D arasındaki diyalog, ekonomik ilişkileri ve güvenlik işbirliğini güçlendirmedeki artan önemini ortaya koyuyor. Peki gündemde hangi yeni işbirliği alanları bulunuyor? Detaylar bir sonraki haberde.
On the agenda, more detailed in the following report.
The C five plus one dialogue platform
iki bin on beş yılında dönemin A B D Dışişleri Bakanı John Kerry'in girişimiyle Semerkant'ta başlatılan C beş artı bir platformu A B D ile bölgedeki beş ülke arasındaki işbirliğinin temelini oluşturdu. Son on yılda Semerkant, Washington, Taşkent, Astana ve New York'ta on dört bakanlar düzeyinde toplantı gerçekleştirildi. Ayrıca pandemi sürecinde birkaç çevrimiçi oturum yapıldı. Her toplantı dönemin önceliklerine yansıtıyordu. Daha önce güvenlik konuları ön plandayken günümüzde yeşil ekonomi, ulaştırma bağlantıları ve dijital dönüşüm ana gündem maddeleri olarak öne çıkıyor. Bu format diplomatik bir platformdan bölgenin istikrarını ve entegrasyonunu güçlendiren stratejik bir mekanizmaya dönüştü.
Partnership mechanism shaping long-term regional stability and integration.
Throughout those ten years, I've seen the cooperation develop.
In a lot of different directions.
Son on yılda güvenlik, ekonomi, ticaret, enerji, su kaynakları ve daha birçok alanda işbirliğinin nasıl geliştiğini gözlemledim. Ancak bana göre bu süre zarfında olan en önemli şey Orta Asya ülkeleri arasındaki etkileşimin artmasıdır. C beş formatının artı olmadan son beş yılın en kayda değer başarısı olduğunu düşünüyorum. beş ülke daha yakın entegrasyon sağlamaya ve daha koordine bir işbirliği kurmaya başladı.
Without the plus, um, is actually been the most significant achievement of the last five years, the way the five countries have started to integrate and cooperate more closely.
A major turning point came in twenty twenty-three when for
iki bin yirmi üç yılı bir dönüm noktası oldu. Orta Asya A B D zirvesi ilk kez başkan seviyesinde New York'ta Joe Biden başkanlığında gerçekleştirildi. İki yıl sonra toplantı yeniden yapılacak. Bu kez Donald Trump'ın davetiyle, bu da C beş artı bir formatının sürekliliğini yansıtıyor. Kasım Cömert Tokayev bu girişimin karşılıklı saygı ve ekonomik ortaklığa dayalı dengeli işbirliği için yeni fırsatlar açtığını belirtti.
Stressing that it opens new opportunity for balanced cooperation based on mutual respect and economic partnership.
I think the timing is really great because um,
Bence zamanlama çok uygun, küresel tedarik zincirleri dönüşüm geçiriyor ve ekonomide yeni eğilimler ortaya çıkıyor. Burada sadece jeopolitikten değil, aynı zamanda jeoekonomiden de söz ediyoruz. İşbirliğine açığız ve analitik merkezler, iş dünyası ve devlet kurumları düzeyinde potansiyel görüyoruz. Tek gereken iş dünyasının etkin bir şekilde hareket edebilmesi için net bir vizyon.
business to business, government to government, and we just need clear-cut uh, a roadmap for our business community to explore.
Expanding the dialogue beyond governments, the region and the U S launched the B
İş diyaloğunu geliştirmek amacıyla Mart iki bin yirmi dörtte Almatı'da ilk kez B beş artı bir iş forumu düzenlendi. Etkinlik Orta Asya ülkeleri ile A B D'den iki yüzü aşkın katılımcıyı bir araya getirdi. Bu format iki bin yirmi üç New York Deklarasyonu'nun devamı niteliğinde oldu. Burada bölgesel ekonomik entegrasyon ve yatırım çekme bölgenin istikrarı ve refah için kilit faktörler olarak belirtildi.
Long-term stability and prosperity.
It's about um, the the whole society of Central Asia with the whole society of America. And I actually think that's really important.
Burada Orta Asya toplumu ile A B D toplumu söz konusu. Dürüst olmak gerekirse bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Üstelik konu sadece B beş ülkelerinin iş dünyası ile ilgili değil. Buna üniversiteler, akademisyenler, öğrenciler ve hatta turistler de dahil. A B D ile Orta Asya halkları arasındaki ilişkilerin uzun vadede büyük önemi olduğunu düşünüyorum. Hükümetler gelir ve gider, liderler değişir, başkanlar değişir ama bölge halkının A B D'ye olan sürekli ilgisi değişmez. Bence bu geleceğimiz için çok önemlidir.
Abiding interest of the people of the region with the United States will remain. Um, and I think that's very powerful for the future.
Today, the partnership agenda is broadening further from energy
Bugün ortaklık enerji ve tarımdan yapay zeka ve dijital teknolojilere kadar genişliyor. A B D kritik mineraller, dijital altyapı ve Orta Asya'yı küresel pazarlara bağlayan ortak koridora daha fazla ilgi gösteriyor. Güçlü insan sermayesine ve büyüyen bir teknoloji ekosistemine sahip olan bölge bu süreçlerin önemli bir aktörü olmaya devam ediyor.
strong human capital remains a key driver of these initiatives.
In Washington D C is going to be
altı Kasım'da Washington'da gerçekleşecek olan etkinliğin iş dünyasına ve girişimciliğinin aktif gelişimine odaklanacağını düşünüyorum. Bence burada asıl fark bu. A B D pazarında restoranlardan gıda endüstrisine, yeni tedarik zincirlerine kadar ölçeklenebilecek startup topluluklarını, şirketleri görüyoruz. Tüm bunlar insan sermayesi ve yaratıcı endüstrilerle bağlantılı. Gelişim potansiyeli açıkça ortada.
that can be applied. So I think the, the dynamic is there.
As the upcoming summit in Washington
Orta Asya A B D formatının onuncu yıl dönümüne denk gelen Washington zirvesi daha pratik ve iş odaklı olmayı vaat ediyor. Taraflar güvenlikten yeşil teknolojilere, tedarik zincirlerinden yaratıcı endüstrilere kadar politik diyaloğu somut ekonomik sonuçlara dönüştürmeyi hedefliyorlar. Uzmanlar Orta Asya'nın Doğu ile Batı arasında köprü rolünün giderek daha stratejik hale geldiğine dikkat çekiyor.
but increasingly strategic. Nuray Asylbek, New Time.
Meanwhile, in the world, the U S has announced
Dünya haberlerinden Donald Trump, Çin lideri Xi Jinping ile Busan'da yaptığı görüşmenin ardından Çin mallarına uygulanan gümrük vergilerini yüzde kırk yediye düşürmek kararı aldı. Görüşmeler A B D liderinin ASEAN ülkelerini kapsayan Asya turu çerçevesinde gerçekleştirildi. Detayları birlikte inceleyelim.
how it all played out in the following report.
This week, Donald Trump embarked on a high-profile
Bu hafta Donald Trump, Asya ülkelerini kapsayan geniş çaplı bir tura çıktı. Ziyaret kapsamında Malezya, Japonya ve Güney Kore'ye uğradı. A B D Başkanı ikinci döneminin başlamasından bu yana ilk kez Çin lideri Xi Jinping ile bir araya geldi. Uzun zamandır beklenen görüşmenin ana gündemi Washington ile Pekin arasındaki artan ticaret gerilimi oldu. Görüşme salonunda her iki taraftan yedişer olmak üzere toplam on dört yetkili yer aldı. Yaklaşık iki saat süren toplantıda gümrük tarifleri, nadir toprak elementleri, yarı iletkenler ve küresel ticareti belirleyen diğer kritik sektörler ele alındı. Görüşmenin ardından Trump toplantıyı son derece verimli olarak nitelendirdi.
shaping global trade. By the end of it, Donald Trump called the meeting highly productive. The first announcements came just hours later on board
İlk açıklamalar görüşmeden birkaç saat sonra başkanlık uçağında yapıldı. Donald Trump, Çin'in Amerikan soya fasulyesi alımlarını derhal yeniden başlatacağını açıkladı. Ayrıca Washington'un daha önce fentanil üretiminde kullanılan kimyasal bileşenlerin ithalatı nedeniyle uygulamaya koyduğu tüm gümrük tariflerini kaldıracağını teyit etti. Pekin tarafı ise A B D'nin arabuluculuğunda Nvidia C E O'su Jensen Huang ile doğrudan görüşmelere başlayacağını bildirdi. Taraflar Rusya-Ukrayna çatışmasının çözümüne yönelik ortak çalışma konusunda mütabakata vardı. Görüşmeyi başarılı olarak nitelendiren Trump, Nisan ayında Çin'i ziyaret etmeyi planladığını, ardından Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in A B D'ye iade ziyaret gerçekleştireceğini açıkladı.
As a great success, Trump announced plans to visit China next April, with Xi expected to travel to the United States soon after.
I thought it was an amazing meeting. He's a great leader.
Bence bu muhteşem bir görüşmeydi. O güçlü, etkili bir ülke olan Çin'in büyük bir lideri. Ne diyebilirim ki? Alınan kararlar gerçekten olağanüstüydü. Birçok önemli konuda anlaşmaya vardığımızı düşünüyorum.
It was an outstanding uh, group of decisions, I think, that was made. A lot of decisions were made, too.
Not long after, China's officials released its own summary of the agreements reached in
Çin, Pusan'da varılan anlaşmaların kendi özetini yayımladı. Pekin yüksek teknoloji üretiminde kullanılan nadir toprak elementleri ve diğer kritik malzemelere yönelik ihracat kısıtlamalarını bir yıl süreyle askıya alacağını açıkladı. Buna karşılık A B D şirketlere yönelik ticari kısıtlamaları artıran düzenlemeyi geçici olarak kaldıracak. Taraflar ayrıca denizcilik, lojistik ve gemi inşa sektörlerine ilişkin önlemleri bir yıl süreyle dondurma konusunda mütabakata vardılar.
targeting China's maritime, logistics and shipbuilding sectors, with Beijing pledging to do the same.
双方秉持平等、尊重和互惠的精神
Her iki tarafta eşitlik, karşılıklı saygı ve karşılıklı fayda ilkelerine dayanarak sorunları diyalog yoluyla çözmeye hazır olduklarını vurguladı. Ekonomik ve ticari istişarelerde ulaşılan sonuçlar kolay elde edilmedi. Çin, A B D ile birlikte anlaşmaların uygulanmasını sağlama ve küresel ekonomide istikrarı güçlendirme konusunda kararlıdır.
和世界经济注入更多稳定性与确定性。
In the days following the meeting,
Görüşmenin Çin borsası son on yılın en yüksek seviyesine yükseldi. Bu yatırımcıların iyimserliğinin bir göstergesi olarak değerlendirildi. Şangay Kompozit Endeksi haftalık bazda yüzde ikiden fazla artışla dört bin yirmi beş puana ulaştı. Şu anda Çin mallarına uygulanan gümrük vergisi yüzde kırk yedi seviyesinde kalmaya devam ediyor. Ancak Donald Trump anlaşmanın çok yakında sonuçlanabileceğini belirtti.
pretty soon.
Almira Mirov, New Time.
Is this the end of the ceasefire? Israel has launched
İsrail ordusu Gazze şeridine yeni hava saldırıları düzenledi. Kaynaklara göre saldırılarda aralarında kadın ve çocukların da bulunduğu en az yüz dört kişi hayatını kaybetti. Görgü tanıkları saldırılardan birinin yerleşim bölgesine hedef aldığını ve çok sayıda Filistinlinin enkaz altında kaldığını aktardı. İsrail Savunma Kuvvetleri hava operasyonunun Gazze'de faaliyet gösteren silahlı grupların üst düzey mensuplarını hedef aldığını iddia etti. Yeniden başlayan saldırılara rağmen İsrail'le yetkililer ateşkes anlaşmasına bağlı olduklarını savunuyor. Öte yandan kalabalık çadır kamplarında yaşayan aileler uykusuz geceler geçirdiklerini ve azaldan gıda ile su sıkıntısı yaşadıklarını dile getiriyor. İsrail ile Hamas arasında varılan ateşkes iki yılı aşkın süredir devam eden kesintisiz çatışmaların ardından on Ekim'de yürürlüğe girmişti.
interrupted hostilities in the enclave.
والله احنا خايفين انه يصير حرب،
Yeni bir savaşın çıkmasından korkuyoruz çünkü biz savaş istemiyoruz. İki yıldır yerinden edilmiş haldeyiz. Nereye gideceğimizi, nereye döneceğimizi bilmiyoruz. Bütün gece uyuyamadım. Uçakların bombalamasını duydum. Her bombalama olduğunda yüzlerce şehit veriyoruz. Bütün dünya bize sadece seyirci kalıyor.
محدش بدور علينا، العالم كله بتفرج علينا.
Kazakhstan has signed the
Kazakistan Birleşmiş Milletler Siber Suçlarla Mücadele Sözleşmesi'ne imzaladı. Ülke heyetine Kazakistan İçişleri Bakan Yardımcısı Baurjan Alinov başkanlık etti. Kazakistan sözleşme taslağının hazırlanması sürecine aktif şekilde katılarak ulusal çıkarlarını savundu ve etkili mekanizmaların oluşturulması konusunda öneriler sundu. Sözleşmeye katılım Kazakistan'a diğer ülkelerle elektronik delil alışverişini hızla gerçekleştirme, sınır ötesi siber suçların oluşturulmasında etkin işbirliği sağlama ve vatandaşları internet dolandırıcılığı ile siber saldırıdan daha güvenilir biçimde koruma imkanı tanıyacaktır.
from online fraud and cyber attacks. And finally, turning to sports, Astana has hosted
Astana, Kazakistan Cumhurbaşkanı Kupası açık masa tenisi turnuvasına ev sahipliği yaptı. Turnuva aralarında I W T F dünya sıralamasında ilk yüzde yer alan sporcuların da bulunduğu on dört ülkeden üç yüze aşkın sporcuyu bir araya getirdi. Onlar büyükler ve gençler kategorilerinde bireysel ve takım müsabakalarında mücadele ettiler. Organizatörler turnuvayı her yıl düzenlemeyi planlıyor. iki bin yirmi yedi yılında Dünya Masa Tenisi Şampiyonası'na ülkemizin ev sahipliği yapacağını hatırlatalım.
the World Table Tennis Championship.
Really exciting from day one
İlk günden itibaren büyük bir heyecan içindeyim. Özellikle çocuk sporcuların performanslarından son derece memnunum. Onları izlemek güzel, üst düzey sporcuların performansları da takdir edilecek seviyede. Ülkenizde masa tenisinin geleceği için işbirliğimizi sürdürmeyi dört gözle bekliyoruz.
for the future of table tennis in your country.
The event was also attended by
Dünya masa tenisi yıldızlarının yer aldığı gösteri maçını izlemeye Kasım Cömert Tokayev da geldi. Ziyareti kapsamında devlet başkanı Çin, Avusturya ve Güney Kore'den gelen ünlü sporcular ve efsane isimlerle bir araya geldi.
Austria and South Korea.
Bugünlük bizden bu kadar. Kazakistan ve Orta Asya'ya dair tüm önemli haberleri burada bulabilirsiniz. Ülkemizle ilgili özel projelerimizi ise SilkWay T V kanalında izlemeye devam edin. Bizimle kalın. Gelecek hafta görüşmek üzere.